Mine Kırıkkanat, Liboş nedir, kime denir? ABD'nin 2001'den öteye eyleme söylem uydurmaktan ibaret şer eksenleri söylemi ve yok nükleer silah yapıyor, yok teröre destek veriyor gibi düzmece gerekçelerle açtığı savaşların, savaş alanı seçilmiş ülkeleri tepelemekle kalmayıp kitlesel göçlere yol açtığı artık defalarca kanıtlanmış bir olgu. Ama olgunun ardındaki gerçek bu savaşların tam da kitlesel göçleri tetiklemek için açılmış olmaları. Amerikan siyasal bilimci Kelly M. Greenhill, bir savaş silahı olarak Stratejik Göç Mühendisliği başlıklı kitabında, stratejik göç mühendisliği deyimi devletler ya da dış aktörler tarafından belli bir bölgede yaşayan nüfusun güçlendirilmesi, zayıflatılması ya da kapsamının değiştirilmesini sağlayan araçlarla askeri ya da siyasal amaçlar dahilinde kasten yaratılmış iç ve dış göçleri ifade eder. Mühendislik eseri göçleri yaratan araçlar, kazanç vaadinden finansal teşviklere, hatta kapalı olan sınırların açılıp basitçe geçişin kolaylaştırılmasına uzanan geniş bir skalaya yayılır der. Alıntının son satırı zaten Türkiye'nin sonuncu fotoğrafı olup ABD ordusu yancısı yüz binlerce Afgan milisin nasıl olup da ellerini kollarını sallayarak ülkemize girdiğinin açıklamasıdır. Küreselleşme, ekonomide rekabete dayalı serbest piyasa sistemi kapitalizmin evrenselleşmesi demek. Küresel kapitalizmin ekmek teknesi olan insanlığı da elbette dünya ölçeğinde kendi dinamiklerine göre yapılandırmaya ihtiyacı var. 1970'lerden beri hızlanan bir süreçte sermaye piyasası için gerekli sınırsız ve serbest akışkanlık dünya çapında büyük ölçüde sağlandı. Ancak bu serbestlik emek piyasası için geçerli olamadı. Ucuzun pahalının yerini aldığı serbest rekabetin regüle ettiği emek pazarında örneğin yaptığı işe yüksek ücret alan Alman işçi aynı işi çok daha düşük ücrete yapan Pakistanlı işçi tarafından terbiye ediliyor. Türk doktorun yerine İranlı doktor, Türk öğretmenin yerine Suriyeli öğretmen, Türk kuryenin yerine Afgan kurye ve benzeri istihdam ederek yerel emekçilere küresel hadleri bildiriliyor. Çelişkiye bakınız ki kapitalizmin evrenselleşmesinden ibaret küreselciliği tüm dünyada sol ideolojiden yola çıkan sosyal liberaller savunuyor. Eski sosyalist ya da komünist bu liberallere de zaten neokon yani yeni muhafazakar deniyor. Komünist ya da sosyalist gömleğini bir zamanlar proletarya iktidarı olmadı, emekçi sınıfın yüksek yaşam standardı için giyen bu kişiler şimdilerde yerel emekçiyi ücretini düşürmeye zorluyor. Onun işini elinden alan, grevini kıran sığınmacıların haklarını savunuyor, küresel sermayenin sarı sendikası rolünü üstleniyor.
Rastlantıya bakınız ki neokon tanımındaki kon kısaltması Latince kökenli dillerde salak anlamına geliyor ve bizim ellerde küresel patronaja hizmet eden kullanışlı aptallara cuk oturuyor. Çoğu kendisini hala sosyalist sayan, küresel kapitalizmin belki de en kanlı projesi kitlesel göçlere ve devletlerin yıkılmasına karşı durmaya çalışanları ırkçı ya da faşist yaftasıyla tukaka etmeye çalışan sözde insanlık havarisi bu aptalları sosyal liberal olarak anmak gerektiğinde kısaca liboş diyoruz. Bu liboşlar eğer düpedüz ücretli hain değillerse nasıl oldu da küresel kapitalizmin sarı sendikacılığına soyunmak gafletine düştüler? Çünkü küreselciliğin sınırlar kalkacak, dünya bir köy, herkes eşit haklara sahip olacak reklamında tüm dünya emekçilerini birleşmeye çağıran Komünist Enternasyonal fikrini buldular. Heyecanla söyledikleri marşını anımsadılar. Çelişkiye bakınız ki komünizmin kapitalizm karşıtı enternasyonel söylemi, küresel kapitalizmin politically correct jargonunda ikinci baharını yaşıyor. Oysa siyaseten uygun diye çevirebileceğimiz politically correct jargon, alt kültürü ya da ücreti yükselterek değil, üst kültür ve ücreti alçaltarak tüm insanlığı vasatlıkta buluşturmayı amaçlayan küresel kapitalizmin hiç de masum olmayan bir silahıdır. Örneğin Türkiye'de fevkalade politically correct üst kimlik alt kimlik tartışması bugün nüfusun %10'una dayanan sığınmacı akınına dair ufukta hiçbir belirti yokken başladı. 2004'te başbakan olan Erdoğan binlerce yıllık Türk kimliği yerine Türkiye'li üst kimliğini önerdiğinde kuşkusuz farkında değildi. Ama kullandığı politically correct jargon, küresel sermayenin ileriki yıllarda akını başlayacak yabancı sığınmacıları ötekileştirmemek adına dayattığı kitlesel göç projesinin bir parçası algı yaratma ayağıydı. 2012'den öteye resmi kurumlardan TC'yi kaldırmayı başaran AKP iktidarı Türkiye'li kavramını yerleştiremedi. Ama gerek muktedirler gerekse seçmenlerinin bir bölümü artık Türküz demiyor, Müslümanız diyorlar. Ülke nüfusunun tahminen %20 ila 25 oranında bir dilimini Müslüman üst kimliği altında toplamayı başardıkları söylenebilir. Zaten iktidar kitlesel göçü hem AB ve ABD'den para kopartmak hem de Türk olmayan Müslüman nüfusu artırmak için destekliyor. Eğitimde, sağlıkta, sosyal yardımlarda yerli halkın önüne geçirdiği sığınmacıları Türkiye'yi kimliksizleştirme politikasının itici gücü ve oy deposu görüyor. Ancak küresel kapitalizmin öngördüğü etnileri ve dinleri harmanlama potasının Müslüman üst kimlik olduğunu pek sanmıyorum. Türkiye'li liboşlar da epeyce ters köşe. Ve perde tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de savaş silahı olarak stratejik göç mühendisin elinde nasıl patlar sahnesine açılıyor. Sıkı tutunun. Mine Kırıkkanat.